altmış yaş üstü diyete başlamanın her zaman sağlık için iyi bir fikir olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hiç de öyle değil. Bazı popüler diyetler sadece faydasız olmakla kalmaz, yaşlılar için gerçekten tehlikeli olabilir. Bugün ebeveynlerinizin, büyükanne ve büyük babalarınızın sağlığına ciddi zarar verebilecek en tehlikeli beş diyeti ele alacağız. Ve iddia ediyorum ki bazı maddeler sizi gerçekten şaşırtacak. Hangi faydalı alışkanlıklardan aslında uzak durulması gerektiğini öğrenmek için bizimle kalın. Öncelikle şunu anlayalım. Yaşlı bir insanın vücudu otuzlu yaşlardaki bir insanın vücuduyla aynı değildir. Yaşlandıkça metabolizmamız yavaşlar. Kaslarımız yavaş yavaş erimeye başlar ki bu sürece sarkopeni denir. Ayrıca yiyeceklerden vitamin ve mineral emilimi daha az etkili hale gelir. Bu yüzden herhangi bir ani ve dengesiz beslenme planı olgun bir vücudu üç kat daha fazla olumsuz etkiler. Şimdi gelelim anti listemizin ilk sırasına. Bugünlerde adından sıkça söz ettiren, adeta her yerden duyduğumuz ketojenik diyet. Peki nedir bu diyetin mantığı? Temelinde karbonhidratlardan neredeyse tamamen vazgeçmek yatıyor. Ekmek, tahıllar, patates ve çoğu meyveyi unutun gitsin. Beslenmenizin büyük kısmını et, balık, tereyağı, avokado gibi yağlar oluşturuyor. Buradaki fikir şu: alışkın olduğu glikoz yakıtından mahrum kalan vücut, ketozis adı verilen bir duruma geçiyor ve kendi yağını yakmaya başlıyor. Kilo kaybı hızlı oluyor, bu da cazip gelebiliyor. Ancak asıl tehlike özellikle yaşlılar için işte burada başlıyor. Birincisi, bu diyet böbrekler ve karaciğer üzerinde muazzam, hatta akıl almaz bir yük oluşturuyor. Yaşla birlikte bu filtre görevi gören organlar zaten daha az verimli çalışıyor. Keto diyeti ise onları adeta acil durum modunda çalışmaya zorluyor. Tonlarca yağı ve protein parçalanma ürünlerini işlemek zorunda kalıyorlar. Bu, eski bir otomobilin motoruna yarış yakıtı koyup gaza sonuna kadar basmaya benzer. O motor uzun süre bu tempoya dayanamaz. Bunun yanı sıra ketojenik diyet güçlü bir idrar söktürücü etkiye sahiptir. Vücut sadece suyu değil, aynı zamanda potasyum, magnezyum, sodyum gibi hayati mineralleri de kaybeder. Yaşlı bir kişi için bu durum doğrudan dehidrasyona, sıvı kaybına, kramplara, ani tansiyon yükselmelerine ve hatta tehlikeli kalp ritmi bozukluklarına yol açabilir. Düşünün ki alışkın olduğunuz tahıllardan ve meyvelerden aniden vazgeçmek, halsizliğe, baş dönmesine ve zihin bulanıklığına neden oluyor. Kişi bunu diyete adaptasyon süreci olarak yorumlayabilir. Ama aslında bu vücudundan gelen bir alarm sinyali. Zira vücudu sadece enerjiden değil, aynı zamanda normal sindirim için gerekli olan hayati besinlerden ve liflerden de mahrum bırakıldı.
Listemizin ikinci maddesine geçiyoruz. Klasikleşmiş yağsız diyetler. Bunlarda ne kötülük olabilir ki, değil mi? Onlarca yıldır bize yağın hem form hem de kalp sağlığı için bir numaralı düşman olduğu öğretildi. Sıfır yağlı etiketini taşıyan ürünler hala market raflarının tamamını kaplıyor ve sağlıklı beslenmenin bir sembolü gibi duruyor. Ancak yaşlı bir insan için bu durum tam bir tuzak. Şunu belirtmek gerekir ki yağlar yalnızca kalori demek değildir. Onlar vücudumuz için en önemli yapı taşlarından biridir. Örneğin beynimizin yüzde altmışından fazlası yağdan oluşur. Vücudu faydalı yağlardan mahrum bırakarak beynimizi kelimenin tam anlamıyla aç bırakmış oluruz. Bunun sonucunda hafıza zayıflar, konsantrasyon düşer ve o meşhur zihin bulanıklığı ortaya çıkar. Ama hepsi bu kadar da değil. A, D, E ve K gibi yağda çözünen bir grup vitamin vardır. Yağlar olmadan bunları yiyeceklerden veya takviyelerden ne kadar alırsanız alın, vücut bunları basitçe ememez. Özellikle D vitamini kritik öneme sahiptir. Çünkü kalsiyumun emiliminden sorumludur. Şimdi basit bir senaryo düşünelim. D vitamini kemik hücrelerine kalsiyumun kapısını açan anahtardır. Yağlar ise bu anahtarı tutan eldir. El olmazsa anahtar hiçbir işe yaramaz. Neticede insanlar avuç avuç kalsiyum takviyesi alsa bile yeterli yağ olmadığında bu kalsiyum kemiklere ulaşamaz. Bu da doğrudan osteoporoza, kemik erimesi, kemik kırılganlığına ve kalça kırığı gibi tehlikeli kırıklara yol açar. Tehlikeli sıralamamızın üçüncü sırasında meyve suyu detoksları ve çeşitli sıvı diyetleri yer alıyor. Bu fikir kulağa çok cazip geliyor. Birkaç gün sadece taze sıkılmış meyve suları veya smoothie'ler içerek vücudunuzu detokslayacak, toksinlerden arındıracak ve aynı zamanda kilo vereceksiniz. Pazarlamacılar bize inanılmaz bir hafiflik ve enerji patlaması vaat ederler. Ancak yaşlı bir birey için böyle bir detoks gerçek bir felakete dönüşebilir. Buradaki asıl sorun neredeyse tamamen protein eksikliğidir. Protein ise kaslarımızın ana yapı taşıdır. Yaşla birlikte zaten kas kütlesi kaybederiz. Doktorlar bu sürece sarkopeni adını verir. Kaslar adeta erir, bireyi zayıf ve güçsüz bir hale getirir. İşte sıvı diyetler bu süreci kat kat hızlandırır. Dışarıdan protein alamayan vücut, hayati organların çalışmasını sağlamak için kendi kaslarından protein çekerek adeta kendini tüketmeye başlar. Sadece bir hafta meyve suları tüketmek, aylar süren hafif egzersizlerin ve yürüyüşlerin etkisini sıfırlayabilir. Canlı bir örnek hayal edin. Bir kişi tartıya çıkar ve sevinir, tam üç kilo vermiş. Ancak gidenin yağ dokusu değil, aksine değerli kas kütlesi ve su olduğunun farkında değildir. Aynada sağlıklı, incelmiş bir insan değil, bitkin ve çökmüş birini görür.
Güçleri tükenir, merdiven çıkmak zorlaşır ve hatta basit bir yürüyüş bile bir çileye dönüşür. İşte meyve suyu detoksunun olgunluk çağındaki sağlığa gerçek bedeli budur. Şimdi listemizin dördüncü sırasında yer alan, ne pahasına olursa olsun hızlı sonuç vaat eden diyetlere bakalım. Aşırı düşük kalorili diyetler. Bunlar günlük kalori alımının kritik seviyenin altına düştüğü beslenme planlarıdır. Örneğin bin iki yüz, bin, hatta sekiz yüz kalori gibi. İlk bakışta mantık çok sağlam gibi duruyor. Ne kadar az yersem o kadar hızlı kilo veririm. Ancak yetişkin bir organizma için bu mantık ölümcül derecede tehlikelidir. Neden mi? Cevabı basit. Bu kadar enerji nefes almak, kalp atışlarını sürdürmek, vücut ısısını korumak gibi temel fizyolojik ihtiyaçları bile karşılamaya yetmez. Vücut tüm süreçleri yavaşlatarak tam bir tasarruf moduna geçer. Ancak daha da korkutucu olan şudur ki bu kadar az yiyecekle gerekli tüm vitamin ve mineralleri almak imkansızdır. Bu durum kemik erimesini, osteoporozu hızlandıran garantili bir kalsiyum eksikliğine yol açar. Kansızlığa, anemiye, kronik yorgunluğa ve halsizliğe neden olan demir eksikliği ve sinir sistemiyle bilişsel fonksiyonları olumsuz etkileyen kritik bir B on iki vitamini eksikliği de cabası. Telefonunuzun bataryasını düşünün. Eğer onu sürekli sıfıra kadar boşaltırsanız sadece hızlı bitmekle kalmaz. Zamanla maksimum kapasitesini kalıcı olarak kaybeder. Metabolizmanızda da aynı şey olur. Bu tür bir açlık sonrası metabolizma o kadar yavaşlar ki daha sonra normal beslenmeyle bile kilo iki kat daha hızlı alınır. Ancak vücudun kaybettiği kaynakları geri kazandırmak ise inanılmaz derecede zor olacaktır. Ve geldik beşinci sıraya. Listemizin yıldızı diyebiliriz. Ya da daha doğrusu Greyfurt'un kendisi. Karşınızda tek tip diyetler. Özellikle de meşhur Greyfurt diyeti. Fikir oldukça basit. Her öğünden önce tek bir ana besini tüketiyorsunuz. Kara buğday, kefir, elma veya klasik versiyonda olduğu gibi yarım greyfurt. Bunun yağ yakımına yardımcı olduğu düşünülüyor. Beslenme dengesizliği gibi bariz eksikliklerden zaten bahsetmiştik. Elbette sadece kara buğdayla beslenmek eksikliklere ve diyet bozukluklarına yol açmanın kesin bir yoludur. Ancak greyfurtla durum çok daha ciddi ve sinsidir. Burada birçok kişinin farkında bile olmadığı gizli bir tehlike yatıyor. Mesele şu ki, greyfurt ve suyu karaciğerdeki çok önemli bir enzimin çalışmasını engelleyen maddeler içerir. Bu enzim birçok ilacın vücutta parçalanmasından ve vücuttan atılmasından sorumludur. Peki sonuç ne oluyor? Kişi doktor tarafından reçete edilen normal ilacını, örneğin kolesterol düşürücü, yüksek tansiyon veya kalp ilacını alıyor.
Sonra da sağlıklı diye üzerine greyfurt tüketiyor. Enzim bloke olduğu için ilaç parçalanamıyor, kandaki konsantrasyonu aniden yükseliyor ve toksik, hatta hayati tehlike arz eden seviyelere ulaşabiliyor. Ve bu bir efsane ya da ninelerin anlattığı korkunç bir hikaye değil, kanıtlanmış bir tıbbi gerçektir. Greyfurt'un ilaçlarla etkileşimi en bilinen ve tehlikeli besin etkileşimlerinden biridir. Bu nedenle aynı anda birden fazla ilaç kullanan yaşlı bir kişi için böyle faydalı bir diyet yoğun bakımda sona erebilir. Ama asıl önemli nokta şu: gerçek tehlike diyetlerin adlarında değil. O tehlike aşırı kısıtlama prensibinin ta kendisinde yatıyor. Birçok kişi fazla kilolarıyla savaştığını düşünürken aslında yaşlılık kırılganlığı veya tıbbi adıyla asteninin gelişimini tetikliyor. Bu öyle bir durum ki kişi zayıf, yavaş ve her türlü hastalığa karşı savunmasız hale geliyor. Şimdi şöyle bir hayal edin. Anneniz veya büyük anneniz kalp ilacı kullanıyor. Sonra kahvaltıda kilo vermeye faydalı olduğunu düşünerek yarım greyfurt yiyor. Sonuç olarak oluşan kimyasal reaksiyon yüzünden ilacın kandaki konsantrasyonu toksik seviyelere fırlayabiliyor. Kişi neden kötüleştiğini anlamıyor, oysa sebep faydalı sandığı diyeti. İşte bu kadar basit bir durum bile hastanelik olmaya yol açabilir. Bu, ileri yaşlarda zayıflık peşinde koşmanın nasıl bir trajediye dönüşebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Peki bu durumdan çıkarılacak sonuç ne? Yaşlılıkta sağlığın asıl düşmanı fazla kilo değil, kırılganlık, zayıflık ve besin eksikliğidir. Katı diyetler yerine dengeli ve çeşitli beslenme tercih edilmeli ve beslenme düzeninizde herhangi bir değişiklik yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve yeni yayınları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi de size bir sorum var. Siz veya yakınlarınız yaşlılar için hangi tehlikeli diyetlerle veya beslenme tavsiyeleriyle karşılaştınız? Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu gerçekten çok önemli.